Herkese selamlar. Ben Emre Özpeynirci. İki Plan C E O'su Orhan Ülgür'le otomotiv sektörüne yönelik değerlendirmemizin bir yenisine hoş geldiniz. Ee, bugün Bodrum'da Orhan Bey'in malikanesindeyiz. Uzun zamandır kendisinden haber alınamıyordu. Ben de malikaneye geldim, bastım ve dedim bir program yapalım. Çünkü çok fazla soru var. Ee, hemen sizden bir değerlendirme alayım. Ondan sonra neden kırk gündür yokuz? Bence bir açıklama yapmanız gerekiyor artık.
Evet, önce açıklamadan başlayalım.
Tabii tabii, bence önce açıklamadan.
Tabii. Emre Bey kırk gündür Bodrum'da. Yürüyüşlerde bazen rastlaşıyoruz. E, tatil yapacağım artık yeter dedi. E, o bakımdan hani ben gelip gidiyorum. Birkaç kere İstanbul'da yapmayı planladık ama İstanbul'da kalmıyorum. İki saat kalıp program çekip gidiyorum falan gibi böyle havalı şeyler söyledi. Biz de mecburen burada yapmaya karar verdik.
Hı hı. Tabii şimdi dinleyenler, izleyenler yanlış anlayacak. Ben bir emekli yazlıkçıyım. Yani sonuçta şiir okuyoruz, mani okuyoruz, yüzüyor, yürüyüş yapıyoruz, yüzüyoruz. Yani onun dışında bir şey yapmıyoruz. Şaka yani evet, yani sonuçta bir şekilde yaz dönemindeyiz.
Ya bir
İkimiz de bir şekilde gidip geliyoruz İstanbul'a ama e, son kırk gündür gerçekten otomotiv piyasasında normalde yaz aylarında bir durgunluk olurdu, bir durağanlık olurdu. Ama bakıyorum Haziran'dan sonra Temmuz ayı sıfır otomobil satışlarında rekorlar kırılmaya devam etti. Niye? Çünkü yatırım aracı olmaya devam ediyor. Şimdi ikinci el tarafı çok fazla hareketli. Şöyle hareketli, yani dedikodular, spekülasyonlar, bir hafta fiyatlar düşüyor diye haberler çıkıyor. Bir hafta fiyatlar artıyor diye haberler çıkıyor. Ama nihayetinde baktığımız zaman Haziran ayında ikinci el satışları düşmüş Mayıs'a göre. E, Temmuz ayında da düşme olduğu söyleniyor Mayıs'a göre. Nedir ya? Gerçekten fiyatlar mı düşüyor, satışlar mı düşüyor?
fiyatlar düşmüyor.
Yani.
Düşmüyor ama artış hızı azaldı tabii. Yani özellikle son bir aydır artmıyor ama geride gitmiyor. Hani birkaç özel spesifik model hariç e, tabii ki e, daha önceki özellikle ilk altı aya göre biraz daha tabii yavaşladı.
Hı hı.
Tabii pazarın bu rakamlarına da aldanmamak lazım. Çünkü bunlar biliyorsunuz belli bir şeyden toptan satışlar ve geçmişten gelen stokların da e, ivmesiyle gelen rakamlar ama yani bir gerçek var.
Hı hı. Hı hı.
Bir aydır otomotiv e, piyasası bir, bir buçuk aydır gitgide daha da durgunlaşıyor. Tabii bunun bir sürü nedeni var ama şu anki pazarın durumu bu.
Yani baktığımız zaman ikinci elde söylenenin aksine, yani Türkiye'de zaten çıkan fiyat ne zaman düşmüş? Yani öyle bir durum söz konusu değil ama evet, fiyat artışındaki, yani belki o balon artıştaki oranlar düşüyor. Veya, veya işte o köpük biraz azalıyor ama nihayetinde baktığımız zaman e, satışların düşmesi aslında ikinci elde birazcık durgunluğu da gösteriyor.
Köpük.
Şimdi sıfır otomobilde biz rekordan bahsediyoruz. Bir sonraki programda belki sıfır otomobil üzerinde daha fazla konuşuruz ama İkinci elde gerçekten fiyatlar düşmüyor ama bir durgunluk. Yani çok net bir şekilde hissediliyor.
Satış rakamları düşüyor. Bir kere, iki kere iki, dört.
Evet, o tabii.
Özellikle perakendelerde işte kredilerin malum problemlerinden dolayı e, uzun zamandır bir sıkıntı var. Ama bu gitgide artmaya başladı. Zaman içinde özellikle ilk beş altı ayda gelen zamlar zaten bir eşik vardı.
Hı hı.
E, herkesin kabul edebileceği bir e, zam eşiği vardı. O bence aşıldı. Aşıldıktan sonra bu işten ticaret yapanlar dahil olmak üzere yavaş yavaş çıkıp borsaya. Şimdi e, gündem varsa tabii.
Ha öyle.
Yani o, o bölüm yok oldu bir kere. Yani bu işi
Yani sektörün dışındaki bu işe girenlerden bahsediyoruz.
girenler, girenler yok oldular. İşte bu alınan önlemlerin de tabii çok fazla e, katkısı oldu.
Hı hı.
Ama bir de e, sıfırın bollaşmasıyla doğal olarak yavaş yavaş fiyatlar tabii ki ikinci elin üstüne, yani ikinci el sıfırın üstüne çıkamaz. Çünkü yokken çıkıyordu. E şimdi var.
Hı hı.
E, hep söylüyoruz olduğunu. Zaten rakamlar da olduğunu gösteriyor.
Tabii tabii canım yani.
Yani bu durumda yavaş yavaş e, piyasa normale dönecek.
Yani hep normal döneceğini söylüyoruz ama tabii bir taraftan da hala enflasyon yükseliyor. Hala sonuçta mevduat faizlerinde düşüş var. Yani her ne kadar yeni ekonomi yönetimi faizleri beklentinin altında arttırsa da mevduat faizlerinde son iki aydır hızlı bir düşüş var. Yani sonuçta mevduat faizi yüksek olmayınca ana yatırım aracı olmaktan çıkıyor. Dolayısıyla otomobil yatırım aracı olmaya devam ediyor. Yani bu durgunluk geçtikten sonra eğer parametreler böyle devam ederse insanlar tamam bu işi e, dışarıdan yapanlar çıkmış olabilir ama gerçekten otomobili yatırım aracı olarak gören birçok insan var.
Evet.
Yani mevduatını var köşede, yastık altında parası var veya ikinci el bir aracı var. Satıp hala otomobil almaya, ikinci el almaya devam etmez mi? Yani sizin düşünceniz.
Bence eskisi kadar olmayacak. Yani özellikle e, tamam yine olacaktır mutlaka ama yani bir şekilde bunu yatırım aracı olarak olmaktan, yani yatırım aracı olmaktan şu anda çıktığını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle çıktı. Çünkü daha önce daha kesin bir kazanç vardı. Belli bir sürede paraya çeviriyordunuz ve karınızı alıyordunuz. Şu gün belli değil. Yani e, riske niye girsin?
Risk, riske girmiyorlar.
Zaten alacak araç belki elinde kalacak iki ay. E, sonuçta e, ne kazanacağı belli değil şu anda.
Hı hı.
Sıfır araç bollaşınca bu olay bozuldu.
Ya tabii bunun içinde belki spekülasyonların da etkisi vardır. Yani satışları arttırmak adına işte vergi dedikoduları yayılıyor, o yayılıyor falan. İnsanlar belki de o yüzden de riske girmiyorlardır. Önümüzdeki günlerde bu net bir şekilde olmayacağı anlaşılırsa belki yine hareket olur. Hayır, şundan dolayı söylüyorum. Ben ikinci el satışları e, ciddi şekilde ivmelenmez gibi bir durumda değilim. Hala ben yatırım amaçlı otomobil enflasyon üzerinde kazandıran tek emtia gibi olduğu için ben neden düşsün veya neden önümüzdeki dönemde artışa tekrar başlamasın diye düşünüyorum. Yani yoksa yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii.
Çünkü mevduat faizi bu seviyedeyken şimdi borsaya herkes giremez. Borsa bir risk.
Doğru, o da risk. O da risk tabii.
Risk.
Şimdi şöyle, her dönemde zaten e, otomobili bu şekilde görüp bir şekilde yatırım aracı yapan bir kesim var.
Hı.
Hani dönem dönemde garantili bir şey diye herkes hem kullanıyor hem işte e, günü geldiğinde de satabiliyor. Bundan bahsediyorsak bu doğal olarak zaten kısmen sürecektir. E, her dönemde olduğu gibi. Ama yani bu işi bir ticari anlamda alayım satayım falan o dönem bence tamamen geçti.
Yani tabii bir de baktığımız zaman şimdi fiyatlarda düşüş olmadığını şuradan da anlıyoruz. Yani sıfır fiyatları artıyor. Yani kurlar artıyor. Yani dolar yirmi yedi lirayı geçmiş durumda. Dolayısıyla sıfır fiyatları artarken tarihinde hiç görmemiş ki ikinci el fiyatları düşsün. Şimdi ama şuna katılıyorum. Aracını üç ay önce alan, yüksek fiyatla alan bir kişi tabii ki aracını düşük fiyatla satmak istemeyecektir ama bir sene önce alan kişi belki biraz daha fiyatta bir gerileme yapar. Bu düşüş olarak algılanıyor. Yani belki de bu, bu birazcık pazarda düşüş söylentileri yaratıyor gibi düşünüyorum ben.
Yani geçen programda biraz işlemiştik bunu.
Evet.
Yani zaten e, yüksek olan ikinci el, olmaması gerektiği yerde olan ikinci el fiyatları göreceli olarak düşmeye başlamıştı. Yani döviz bazında baktığınız zaman sıfırla aynı paralelde değildi.
Döviz bazında evet.
Sıfır o zaman hatırlarsanız yüzde yirmi civarında yükselirken ikinci elin yüzde dokuz civarında yükseldiğini söylemiştik.
Hı hı hı.
Bugün bakıldığında artık sıfırın da bulunduğunu düşünürsek, şimdi bir kere zaten ikinci el fiyatının sıfırın üstüne çıkma şansı kalmadı.
Evet. Yani satışta var da ilanda kalmadı.
Yani ya tabii ya yine satabiliyorsunuz. Yani ilanı koyamazsınız ama biraz zorlaştı yani. Ama şimdi araç bollaşınca kimse gidip de sıfır, ikinci el almayacak.
Aynen öyle. Tabii tabii tabii.
Sıfır alacak yani.
Almıyor tabii.
O bir kere doğal bir sürece girdi. İkincisi tabii ki otomotiv her zamanki gibi hareketli günlerine tekrar belki kavuşacak Eylül'de, Ekim'de.
Hı hı hı.
Ama e, demin oturdu derken şunu kastediyorum. Yani bu saçma sapan diyeceğimiz hani bir gün öyle bir gün böyle her ay böyle, onun yerine yüksek faizin olduğu, belki kredilere kısmi çözüm bulunulan, gerçekten alıcının e, riskine girip o krediyi alacağı, bulabilirse tabii ki olması lazım bence.
Evet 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 tabii tamam.
Ama e, tabii ki fiyatlarında belli bir E, kabul edilebilir e, seviyede olması lazım.
Kabul edilebilir seviyede olması.
Şu anda o bence geçilmiş durumda. Demin de söyledim. O bakımdan böyle bir pazar bizi artık bekliyor.
Hı hı.
Sene sonunda da ilk altı yedi aydaki tempo olmayacaktır ama tabii ki doğal olarak bu rakamlara bakıldığında e, yine bir milyonların civarında bir e, sıfırdan bahsediyoruz.
Sıfırdan bahsediyorum. İkinci elde.
İkinci elde geçen sene e, yediler, yedi küsürdü. Şimdi sekiz buçuklarda falan olur. Yani yine yüzde on, yüzde on beş üstünde olabilir diye düşünüyorum.
Peki e, lafınızın içinde söylediniz. Yani Ticaret Bakanlığı'nın bu önlemleri sizce yeterli oldu mu? Onlar sadece liste fiyatlarında. Şimdi o da yanlış al- al- algılanıyor olabilir. Çünkü insanlar ikinci el fiyatları düştüğü zaman şunu söylüyor. İlan sitelerinde baktığı fiyatlar, evet ilan sitelerindeki fiyatlar kanunen düşüyor liste fiyatının e, seviyesine. Ama satarken aynı fiyatı satmıyorlar sonuçta. Yani o gerçekten bu önlemler etkili oldu mu söylendiği gibi?
Şimdi bu burada birkaç kere daha bunu konuştuk. Şimdi önlemler iyidir. Bazen etkili de olabilir ama önlemler çare midir? Ee, böyle bir polisiye önlem nereye kadar çaredir? Bakmak lazım. Serbest rekabetin yapıldığı bir yerde konuşuyoruz.
Hı hı hı.
Tabii ki kısmen faydası olmuştur ama bana göre bunun e, gerçek şeyine bakmak gerekiyorsa tabii ki yazılmaması filan bir takım önlemler bunlar. Ama bence sıfırın bollaşması doğal olarak ikinci eli yok etti. Yani sizin o fiyatın üstüne çık deseniz de çıksan ne olur ki?
Aynen aynen. Aynen.
Yani sıfırı varken bir malın.
Şimdi burada, burada bu bu çok önemli. Bunun altını çizelim. Yani Ticaret Bakanlığı'nın aldığı önlemler değil, sıfırın, çünkü Temmuz ayında yüz on üç bin tane sıfır otomobil araç satıldı. Dolayısıyla sıfır bollaştı. Yani tarihin en yüksek satışlarını yapılıyor.
Tabii.
on yıllık ortalamasının iki katından fazla satılıyor. yedi ay sonunda yedi yüz bine yakın bir pazardan bahsediyoruz ki geçen sene işte yedi yüz seksen bin civarındaydı. Dolayısıyla ikinci eldeki bu, e, şeyi, satışların düşmesini, fiyatların belki artmamasını temel, temel sebebi sıfırın bollaşması ve bundan sonra da bollaşacak gözüküyor.
E zaten bunu biz kırk gün önce çektiğimiz programda söyledik.
Söyledik, evet, söyledik.
Dedik ki bu böyle gider mi? Gitmez. Gitmi-, gitmedi zaten. Bundan sonra da tabii böyle de gitmeyecek.
Hı hı.
Yani bu fiyatlardan mutlaka bir takım e, işte kampanyalar, bir takım işte e, indirimde tabii bir önceki liste uygulanmaya başladı.
Tabii indirimler liste fiyatının altında. Evet.
Hatta bazı firmalar bence uygulamaya da başladığını düşünüyorum artık. Çünkü şişmeye başladı mal. E, onun dışında belki kredi e, kampanyaları olacak. Onlara bir destek yapacaklar. Özel bir şeyler yapacaklar. Yani günün sonunda e, biraz da bu tarafı yaşayacağız.
Evet.
Herkes e,
Yani bir normalleşme olacaktır belki ama dediğim gibi yani Türkiye'deki bu bahsettiğimiz şeyler seçime kadar böyle devam edecek gözüküyor. Yani çünkü seçime kadar hükümet çok ciddi bir tasarruf tedbiri devreye almayı düşünmüyor gibi gözüküyor. Seçimden sonrası biraz muallak. Bakalım ikinci elde de e, aynı durum yaşanacak mı ama sıfır açısından bakıldığı zaman iki bin yirmi dört yılı soru işaretleri.
tabii
Ama ikinci elde aynı paralelde devam ettiği için biraz zor geçecek gibi gözüküyor.
biraz piyasayı soğutmak istiyorlar. İthalatı kısmak istiyorlar. Anladığım şey bu. Alınan önlemler de bunu gösteriyor.
Ama bu sanki seçime kadar böyle çok da şey gözükmüyor. Yani çünkü ithalat şu anda otomobilde yüzde yetmişin üzerine çıktı Temmuz ayında.
Yani
Yani tabii bu seneyi ne kadar etkiler? İşte durdurabildikleri kadar durdurmaya çalışacaklar. Ama
Orhan Bey, teşekkür ediyorum. Bizi malikanenize ağırladınız. Bir sonraki programda arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki programda biraz daha sıfır otomobil pazarına ve özellikle Ö T V dedikodularına değinmek istiyoruz. Sağ olun.